Herkese günaydınlar sevgili dostlarım. Az önce kalktım. Birazdan kahvaltıya doğru gideceğim. Hadi hep beraber kahvaltıya gidelim. Kahvaltı da bu şekilde. Ekmeklerimiz bayağı sıcak. Tereyağı, yumurta. Bizdeki gibi bir kahvaltı beklemeyeceksiniz burada. Çay kahve var ama olay bu yani. Sabah sabah meyve vesaire. Öyle zeytin, peynir bir şey yok burada. Geçerken videosunu yapmadan olmaz dedim. Bu görmüş olduğumuz binanın içerisinde ülkemizin konsolosluğu bulunmaktadır. Adresi zaten internette var. Ama yolunuz düşerse karıştırmamak amacıyla bina burada. Caddede şöyle. Diğer ülkelerinde çeşitli konsoloslukları ve büyükelçilikleri yine bu caddede ön bloğunda, arka bloğunda bulunmaktadır. Caddenin sonuna doğru da ülkemizin büyükelçiliği bulunmakta. Hemen şöyle göstereyim. Fakat büyükelçilik hizmet vermiyor arkadaşlar. İlk göstermiş olduğum binadaki konsolosluk hizmet veriyor. Şili'de çok bariz bir şekilde Amerikan esintilerini hissedebiliyorsunuz arkadaşlar. Hem bu şekilde Amerikan şirketleri, aynı zamanda da sistem olarak tamamen Amerika Birleşik Devletleri'nin sistemini kopyalamış değil. Benim görmüş olduğum kadarıyla çok fazla devlet hastanesi ve devlet üniversitesi yok. Onun dışında işte ilk geldiğinizde direkt Amerikan markalarını çok bariz bir şekilde ve çokça görüyorsunuz arkadaşlar. Şehir planlaması da ABD'yi biraz andırıyor. Ben daha önce gitmedim ama işte izlediğimiz kadarıyla, gördüğümüz kadarıyla bunları söyleyebilirim. Bisiklet için bile trafik lambası yapılmış ekstra.
Dağlar dağlar. Evet, Şili'nin karlı dağları. Belki de çıkarız. Ne dersiniz? Bizim Gayrettepe Levent taraflarını anımsattı bana. Bol bol AVM'ler, yüksek binalar. Hard Rock Cafe burada da varmış. Messi, senin burada ne işin var ya?
Burada Vida'nın olması gerekmiyor mu? Şili değil mi kardeşim burası? Arjantin değil ki.
Burada da ESO Avrupa Gözlem Evi'nin Şili Santiago'daki ofislerinden biri. Bu ESO dediğimiz şirket çeşitli bilim adamlarıyla gök bilimi araştırmaları yapıyorlar. Santiago'daki merkez ofislerinden biri de burası. Dünya çapından da birçok bilim adamına ev sahipliği yapan bir organizasyon. Geçerken burasını da görmüş olduk. Aynı zamanda Şili'de La Serena bölgesinde de şubeleri bulunmakta. Bu gök bilimi araştırmaları yapan organizasyonun. Bu gördüğümüz ise Helix bulutsusu. Bunun özelliği dünyaya en yakın gezegenimsi bulutsulardan biri olması. Şimdi de Bicentenario ismi verilen bir parka geldim. Bakalım neler varmış. Bir göz atalım. Arturo Prat ismindeki abimiz Şili'nin kurucularından biri. Bunu da parkın girişine koymuşlar heykelini. Aynı zamanda Şili'nin ilk generallerinden biri olan Carrera abimizin de büstü parkın girişinde mevcut.
Evet arkadaşlar, gördüğümüz bisiklet olayı burada da var ama bu Santiago Belediyesi'nin değil, şurada Itaú ismi verilen bankanın bir çalışması. Bunlar zaten kredi kartıyla çalıştığı için bankada böyle bir işe girmiş. Yalnız sadece Itaú markasının, bankasının kredi kartıyla çalışıyor. Yani turistler için pek uygun değil. Bernardo Higgins de Şili halkı tarafından Şili'nin kurucu babası olarak adlandırılıyor. Bu abimiz de diğer generallerle beraber Şili'nin kurucularının arasında yer alıyor. Parkın içinde şöyle bir sergi var. Sanatsal çalışmaların bulunduğu. Fakat ücretli arkadaşlar. Benim anlamadığım şey <laughs> Şili'de kesinlikle ücretsiz bir organizasyon ve etkinlik bulamıyorsunuz arkadaşlar. Kesinlikle yok. Ayrıca ücretlerine baktım. Şu arkada görmüş olduğumuz serginin yaklaşık 13-14 dolara tekabül ediyor. Yani tabii şimdi sanatın parası olur mu olmaz mı o ayrı bir tartışma konusu ama yani sen sosyal bir devlet değil misin? Hani halkın çıkarları, hani halkın faydasına bir şey. Yani bu küçücük bir sanatsal aktivite, yani niye ücretsiz yapmıyorsunuz ki? Bilmiyorum, garip. Yani 14 dolar ona, 5 dolar ona, 10 dolar ona. Yani normal yerel halka da ücretsiz değil. Turist için değil sadece. Böyle parklar falan ücretsiz işte. <laughs> Yani yakında bence buralara da turnike koyarlar. Parktan şu karşıda görmüş olduğumuz San Cristobal Tepesi de gözüküyor. Şu siyah köprü de yürüyüş yollarının bir parçası. Veya bisikletle de kullanabiliyorsunuz onu. Bu arada ülkenin ekonomisi hakkında konuşacak olursak arkadaşlar, Şili ekonomisinin %57'sini hizmet sektörü, %34'ünü sanayi, %9'unu da tarım takip ediyor. Sanayinin ise büyük bir çoğunluğunu büyük bakır madenleri ve diğer metal yatakları ve mineraller oluşturuyor. Öyle ki Şili'deki bakır madeni dünyadaki bakır rezervinin neredeyse %40'ına tekabül ediyormuş. Ayrıca dünyanın en büyük bakır madenleri de Şili'de bulunmakta. Bu gerçekten ciddi bir gelir kalemi ülke için. Tarıma gelecek olursak Şili'de birinci sınıf premium meyveler özellikle üretilmekte. Buranın iklimi tropikal değil Brezilya gibi ama burada da gerçekten çok kaliteli meyveler çıkıyor ve bunlar özellikle İskandinavya ülkeleri başta olmak üzere tüm Avrupa'ya ihraç ediliyor. Bu da gerçekten çok önemli bir gelir kalemi, yani meyve deyip geçmemek gerekiyor. Tarım toprakları da ülkenin %7'sine tekabül ediyor. Fakat tarım şu an bulunduğumuz Santiago ve çevresindeki şehirlerde, buradaki köylerde gerçekleşmekte. Sebebi ise Bilindiği üzere kuzeyde Atakama Çölü olduğu için o kuraklıkta tarıma pek elverişli topraklar yok. En güney kısmı ise binlerce yıldır burası da bir deprem ülkesi olduğu için bu uzun sürede olan depremler sonrasında küçük adacıklar oluşmuş ve bunlar anakarayla bağlantısı uzak. Bunun dışında zaten çok fazla yerleşim de yok bu tip yerlerde. Akabinde dağlar ve nehirlerle de çok bölünmüş güney kısmı engebeli olduğu için bu yüzden de tarıma pek elverişli değil güney kısımları. Dolayısıyla sadece ülkenin orta kısımlarında tarım gelişmiş. Tarım demişken bu Santiago ve Viña del Mar çevresinde de çok büyük, geniş, uçsuz bucaksız üzüm bağları var. Bu üzüm bağlarından da çok kaliteli şaraplar ve şampanyalar üretilmekte. Tüm dünyaya, özellikle yine İskandinavya ülkeleri başta olmak üzere tüm dünyaya ve Avrupa'ya özellikle buradan şaraplar ihraç edilmekte. Bu da ciddi bir gelir kalemi. Yanlış hatırlamıyorsam 2 milyar dolar civarında bir gelir sağlıyor sadece üzümden ve üzümden üretilen bu ürünlerden. Ben yaklaşık 3 yıl önce Türkiye'de büyük bir zincir markette Şili şarabı görmüştüm alkol reyonunda. Yani o zaman bile fiyatı sadece şarap reyonunda değil, tüm alkol reyonundaki <laughs> içkilerden neredeyse pahalıydı. Tabii bunda Şili'nin ülkemize çok uzak olmasında gümrük gibi vesaire masrafların olması da var ama yine de çok pahalı bir fiyatı vardı o zaman. Şu an bile uçmuştur herhalde fiyatlar. Gerçekten çok kaliteli ve çok geniş spektrumlu şaraplar mevcut burada arkadaşlar. Şöyle parkın içerisinde <laughs> çok tatlı zeytin ağaçları da var. Şu şekilde, artık buranın mevsimi bilmiyorum ama yere bayağı dökülmüşler. Şöyle erik gibi bayağı da büyük zeytinler ya. Dallarında var. Tabii olmuş mu olmamış mı? Burada şu an kış mevsimi. Pek anlayamıyorum. Bir diğer gelir kalemlerinden diğeri ise balıkçılık. Balıkçılık demişken ülke kuzeyden güneye çok uzun bir ülke olduğu için tüm Pasifik'e de kıyısı var. Dolayısıyla deniz ürünleri, başlıca kabuklu deniz ürünleri ve balıkların da tüm Latin Amerika ülkeleri ve diğer çeşitli ülkelere ihracatı yapılmakta. İç pazarda da zaten çok fazla önemi var balıkçılığın. Balıkçılık demişken bildiğimiz Norveç somonu aslında Şili'ye ait bir balık çeşidi. Öyle ki zamanında Norveçliler Şili'ye geliyor bu somon hakkında eğitim almak, yetiştirilmesini izlemek maksadıyla. Daha sonra öğreniyorlar somon nasıl yetiştirilir vesaire ve bunu kendi ülkelerine, İskandinavya'ya götürüyorlar. Aslında Norveç somonu dünyanın en büyük pazarlama başarılarından biridir. Ben daha öncesinde bir belgeselde izlemiştim. Üremek için Güney Şili'den Alaska'ya kadar gidiyordu balıklar. Belgeselin devamında gördüm. O somon balıkları çok hızlı hareket eden bir balık cinsiymiş. Evet, çocuklar da burada top oynuyor. Hey! Hola! Şurada çok güzel bir olay var. Tabii ne zaman kamerayı çıkarsam, şöyle bir şeyler çeksem hemen arkadan ya böyle bir kamyon, bir köpek, çocuk falan. İşte bu da perde arkası, kamera arkası gibi bir şey oldu. Köpek olayı burada çok yaygın. Kedi çok fazla yok bizim ülkemizdeki kadar ama tam resmi bir <laughs> rakam bilmiyorum şimdi ama abi neredeyse 3-4 kişiden birinde şöyle köpek var ya. Burada pet hayvan sahiplenme olayı ve oranı çok yüksek. Şöyle parklarda bile es geçmemişler köpeklerin takılacağı, sosyalleşeceği <laughs> yerler onlar için de mevcut. Ama abi köpekler yani <laughs> cins hepsi. İşte sıradan bir sokak köpeği pek yok burada. Tabii burada böyle bu kadar fazla cins köpeğin sahiplenilmesi, tertemiz büyükçe bir parkın olmasının bir sebebi de var. Bulunduğumuz bölge Vitacura bölgesi diye geçiyor. Tabii öyle olunca buradaki vergi oranları vesaire de yüksek olduğu için belediye de buralara bu şekilde daha güzel, daha temiz yatırımlar yapıyor. İnsanların da sosyoekonomik durumları burada biraz daha farklı arkadaşlar. Buranın da Avrupa kadar iyi bir ekonomisi olduğu söylenemez. Yani genel Latin Amerika ülkelerinden tabii ki daha iyi buranın durumu ama yine büyük gelir adaletsizlikleri burada da mevcut dedik ve yolumuza devam ediyoruz sevgili dostlar. Burada da küçük bir havuz mu diyelim artık, gölet mi diyelim, böyle yapay bir şey yapmış belediye. Çok da büyük değil sanırım ama şöyle devam ediyor.
İnsancıklar da bisikletleriyle veya tabanbay şeklinde gelip buranın tadını çıkarıyorlar. Sığ 1 metre yoktur buranın derinliği. Ve insanlar işlerinden çıkmış veya öğle arası. Burada iş merkezleri de yakın gözüktüğü gibi. İnsanlar çayını kahvesini alıp burada doğanın tadını çıkarıyorlar. Gayet şehrin içinde güzel de bir yer aslında. Beğendim, başarılı gayet. Kızlar okuldan kaçmış, buraya gelmiş. Tabi burada şöyle küçük yunuslar falan olsaymış <laughs> güzel bir tur olurmuş ama çok derin değil, çok da uzunca bir gölet değil. Görüyoruz. Neredeyse herkesin köpeği var. Bilmiyorum videodan belli oluyor ama şurada herkes çocuğu gibi bakıyor. Özellikle bu şekilde yeni evlerde ve yaşı birazcık ilerlemiş orta yaşlı çiftlerde çok fazla köpek var. Herhalde çocuk yapmaya mı hazırlanıyorlar alıp öncesinde bir antrenman gibi, bilemedim. Ablamız sporunu yapıyor. Burası başka bir Şili arkadaşlar. Farklı bir Şili, farklı bir Santiago. Buraları da görüp aldanmamak lazım. Şili'nin veya Santiago'nun her yeri tabii ki böyle değil. İlerleyen videolarda hepsini hep beraber göreceğiz. Tabii çok da fazla tehlikeli sokaklara girme niyetinde değilim. Sonuçta Latin Amerika burası da. Yani eğer Santiago'ya gelecekseniz geceleri bu Vitacura, Providencia, buralar çok tehlikeli değil. Yine ama gece öyle 11-12'lere kadar çok kaldığınız yerden uzaklaşmanızı ben tavsiye etmiyorum. Eğer hostelinizin yakınlarında takılacağınız, vakit geçirebileceğiniz güzel resto barlar vesaire varsa oralarda güvenli bir şekilde takılabilirsiniz. Zaten hostellerde eğlenceli, renkli oluyor. Dünyanın dört bir yanından insanlar geliyor. Onlarla da oturup konuşup sosyalleşebilirsiniz arkadaşlar. Gevura vurur gibi vur ablacığım. Vur. Çıkar hıncını, içindeki zehri dök hemen.
Buradaki eksiklerden biri de ufak bir şey alacaksınız. Diyelim ki bir su veya kaldığınız yere gitmeden önce ufak atıştırmalıklar gibi şeyler. Abi bir bakkal veya küçük marketimsi bir şey yok burada. Yani var ama yeterli değil. Böyle ufacık şeyler almak için büyük süpermarket kovalamak zorunda kalıyorsunuz. Bunlar da şehre biraz uzak yerlerde, hemen böyle yol üstünde olan yerlerde değil. Bu da aslında dediğim gibi Amerika Birleşik Devletleri sistemi var demiştim ya, bu süpermarket olayında aynı öyle yerleşim yerlerine, uzak yerlere büyük süpermarketler yapıyorlar. Zaten Walmart'ı duymuşsunuzdur. Walmart Şili'de de var. İsmi sadece değişik. Lider diye geçiyor. Onun dışındaki süpermarketlerde aynı Walmart gibi büyük hepsi. Bence bu büyük bir problem. Çünkü <laughs> bir su almak için koskoca süpermarkete giriyorsunuz ve yani sırada dakikalarca beklemenin bir anlamı yok. Ekstra bir de buradaki insanlar çok yavaş olduğu için, uyuşuk olduğu için ekstra sıralar oluyor. ABD sistemi demişken şanslı mıdır nedir artık? Burada elçiliği, büyükelçiliğini Amerikan Büyükelçiliği olunca tabii yüksek duvarlar aynı sınırlarında olduğu gibi böyle biraz maşaklı oluyor. Bayağı da uzun, korunaklı. Videoyu çekerken de aklıma gelmişti aslında. Dedim şimdi ben bunu çekiyorum ama kesin biri çıkar sildirir görüntüleri. Nitekim de öyle oldu. <laughs> Yani abi Büyükelçinin binasını bile görüntüsünü çektirmeyen bir... Neyse şimdi bir şey demeyeyim. Sonuçta YouTube'a yükleyeceğiz videoyu. Tabii görüntüleri sildim ama telefondan ilk sildiğiniz anda hemen görüntüler gitmiyor. Çok biliyorsunuz ya Amerikalılar. Onu es geçmiş oldunuz. Yani amaç ne bilmiyorum. Yani zaten önünden geçiyorsun. Zaten herkes görüyor, herkes konuşuyor, herkesin bildiği bir şey. Yani bunu kameraya alınca ne oluyor ki? Yani ne var bunda? <laughs> Yani gittim Türkiye Büyükelçiliğini çektim. Onun yanındakiler vesaire bir şey yok. Yani ne sanıyorsun ki sen kendini yani? <laughs> Jandarmasını mı yapıyorsun dünyanın? Yani ulan zaten içeri almıyorsun. 3 yıl sonra vize veriyorsun. Bırak da bari şeyini, binanı çekelim ya. Neyse yemedik binanı da. Hadi öyle olsun bakalım bu seferlik.